Bugün evet simsiyah olacağım ama konsept gereği simsiyah olacağım. Biliyorsun uzun zamandır çok siyahları giymedim. Dua edin kızlar. Belli mi olur? Belki bugün kolyeye ben giderim.
Takılar ne kadar tuttu?
Normalde yedi buçuk T L'ymiş. Bana beş T L yaptılar sağ olsunlar. Elindeki, elindeki yüzüğü çok... Ay yok canım. Utandım şu an. Ay. Çok teşekkür ediyorum.
Sündüz, bak seni nasıl bir sürpriz bekliyor.
Canım bize yardım edin ya.
Ya ben bugün Angelina Jolie bir şey yapamam.
Sezonu açıyoruz.
Sezon açıyoruz ya, biz de yardım edecek birini arıyorduk.
Ha.
Evet. Komple sezonu yeniliyoruz.
Vereyim süngeri, başlayın siz.
Kek mi bu, ne o? Bugün ben Angelina Jolie nasıl böyle bir şey yaparsın sen? O yüzden söyle, kusura bakma, bunu alabilir miyim söyle.
O ne ki?
Ben alayım.
Angelina Jolie temiz yapar mı?
Biz Angelina Jolie bilmeyiz. Bizim bildiğimiz Sündüz Hanım bize yardım eder mi etmez mi?
Ya.
Önemli olan o. Lütfen Sündüz Hanım paspası alır mısınız?
Ne yapacağım? Ver.
Böyle devam edin. Başlayın siz. Olmaz öyle.
Angelina Jolie nasıl oldu şimdi?
Her geldiğinizde indirim istiyorsunuz.
Angelina Jolie.
Bunun faydasını görün.
Bugün ben temizlik yapacağım, size yardım edeceğim. Yine sizi burada koyacağız. Ama sen kimse indirim yapmaz bugün.
Tamam, söz.
Sadece ben.
Söz.
Alayım Sündüz Hanım. Bezle devam edin şimdi reyonlara.
Angelina Jolie olmadı bugün. Söyleme, ben sadece numara yapıyorum Özde. Bak senin yüz o da temizleyebilirim Özde. Bak temizledim burada, başka yerde.
Teşekkür ederim.
Son on dakika Sündüz.
Ne siyah siyah bir şey istiyorum. Siyah çok şık çünkü Angelina Jolie bugün.
Tamam. Tamam, nasıl bir şey verelim size? Kapalı açık.
Siyah böyle gibi böyle gibi. Yo çok güzel. Bunu istiyorum. Ne kadar?
Tamam, hallederiz fiyatı.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıları beğendin mi?
Çok güzel.
Eminim çok pahalıdır.
Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira.
Tamam, benim için.
Sizin için uygun bir şey yapacağız kasaya aldığımız zaman.
Tamam, o zaman bunu alalım.
Yaptığınız temizliği çok beğendik. Ayakkabıyı hediye edeceğiz biz. Kabul eder misiniz?
İstersen burada akşam o kadar böyle temiz yapacağım.
Yok yok, istemiyoruz. Teşekkür ederiz.
<laughs> Yeter mi?
Siz yarışmada başarılı olun. Başka hiçbir şey istemiyoruz biz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sündüz Hanım.
Çok sağ ol.
Temizlik yaparak ayakkabıları bedavaya getiren Sündüz'ü tebrik ettikten sonra Özde'nin eksenine giriyoruz.
Yeni bir mağazadayız. Yine saçım başım dağıldı değil mi?
Seni bugün çok stresli görüyorum.
Hiç stresli değilim. Aksine bugün acayip rahatım. Ee, şimdi izninle.
Zamanı azalan kızımız mağazada kırmızı tonlarında bir elbise deniyor. Biz Özde'yi yeni bir kombinle beklerken kızımız bize kasadan sesleniyor.
Ne kadar veriyorum? altmış yedi. Vallahi ben fiş istemeden fişi bile verdiler. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Recep Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bu ayakkabılardan alabilir miyim bunlardan? Hı hı. Möp, möp. Hani mene minnoş, hani mene minnoş, hani mene minnoş, hani mene minnoş. Alsam bunu kaç para olur en son? Ne? Olmaz. Aranızda beş lira toplayın, bunu elli milyona verin bana. Hadi be. Yardım edin bu zavallıya. Arada bir, bir milyon. Ya hadi bunu alalım. Hadi gidelim, vaktimiz yok. Verin beş T L ya. Aranızda toplaşın verin ya. Yazıktır, günahtır şu garibe.